Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Squared Media'nın yeni yayınladığı Desert Arena Survival Trailer'a tepki veriyoruz. Lafı da fazla uzatmadan hemen başlayalım. Merhaba Derp. Balınla... Aa! Balınla her zamanki gibi şeysin, hazırdasın. Yarın mı? Yarın mı? O kadar hızlı alacağımızı tahmin etmemiştim. Olamaz. Siz kimsiniz? Derp'e ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Oo, Derp kiminle savaşacak? Aman Allah'ım. Oo! Aman Allah'ım. Turnuva düzenleniyor galiba. Hayatta kalanı serbest bırakacaklar sanırım. Oo, bayağı havalı arkadaşlar. Aa, zincirleri çok severim. Çok ilginç. Buraya nasıl geldik acaba? Hikayeyi çok merak ettim çünkü ben. Oo! Arkadaşlar Derp'ü kimse hafife almasın. Derp zombi apokalipste falan çok iyi hayatta kalmış biri. Derp bayağı güçlü yani. Ben patron değilim, kusura bakma, o yarın izleriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yeni yayınladığı Desert Arena Survival Trailer'ı izledik. Ben yarın yayınlanacağını bilmiyordum. Dedim yayınlanmış, hemen şey gitmeden izleyeyim, bugüne yetiştireyim dedim. Çok ilginç. Ee, Derp bu duruma nasıl girdi, hikaye ne falan çok merak ediyorum şahsen. Ama hepsinin cevabını yarın alacağız anlaşılan. Evet, bayağı heyecanlıyım. Squared Media video yapmayalı da bayağı olmuştu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.